Herkese merhaba, Muharrem'le birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Braun'un kulak içi vücut sıcaklığını ölçen termometresini inceleyeceğiz. Ee, evet Muharrem, neden bu ürünü kullanıyoruz? Çocuğunuz var, bebeğiniz var ve bu herhalde sizin için önemli bir şey.
Tabii biz e, bu ürünü ilk bebeğimiz olduğunda almıştık. Bundan önce e, birçok farklı ısı ölçeri denedik. Yani alından ölçer. Bildiğimiz klasik lazer gibi böyle tutuyorsun, alından ölçüyor.
Şu lazerli, evet.
E, koltuk altına konulan ya da ağza konulan o klasikleri de denedik. E, ama yaptığımız araştırmalar sonucunda en verimli, vücut sıcaklığıyla alakalı en verimli ve en doğru bilgiyi veren cihazın bu olduğu kanaatine vardık. E, İnternette çok kısa araştırma yaptıklarında zaten göreceklerdir. Ya şimdi temel itibariyle diğer termometrelerden temel farkı şu. Bu cihazla, yani örneğin cihazı açalım. Kendi vücut sıcaklığımı on defa ölçeyim. Onun da aynı değeri vücut sıcaklığım değişmiyorsa alabiliyorum.
Ya tutarlılığı yüksek.
Tutarlılığı çok yüksek. E, atıyorum koltuk altına koyduğunuzda kolunu sıkıp sıkmaman, üzerindeki kıyafetin ortam sıcaklığı orada vücut sıcaklığını etkileyebiliyor. Yani termometreden aldığın değeri etkileyebiliyor.
Zaten bunu kullanacaklar bebekler için kullanacağı için hani o çocukların onu düzgünce ağzına koymak, koltuk altında bekletmek herhalde biraz güç oluyor.
Evet. Kesinlikle bu ürünün kullanım kolaylığı da çok şey. Yani ürün hızlı bir ölçüm yapıyor. Ee, çok basit bir kullanımı var zaten. Hemen kulağına tutuyorsun, düğmesine basıyorsun. Yaklaşık beş altı saniye sonra bir değer veriyor. Ee, doğru da bir değer veriyor kabaca diğerlerine nazaran. Ortam sıcaklığından ya da diğer dışsal faktörlerden etkilenmiyor diyebiliriz.
Sen, genellikle hastanede kullanılan tarz da bildiğim kadarıyla bu. Yani lazerlilerin pek kullanıldığını görmedim. Çünkü özellikle pandemi döneminde ben de okulda çalışıyorum. Sürekli sıcaklık ölçüyorduk ve bir kere bile doğru ölçtüğünü hatırlamıyorum.
Evet. <laughs> Evet, onların onların öyle bir şeyi var.
<laughs> Sadece bütün kurumlarda, bütün yerlerde sıcaklık ölçüldü ama bir tane doğru sıcaklık ölçüldüğünü zorunluydu ve bir tane doğru sıcaklık ölçtüğünü hatırlamıyorum. Her sabah kapıdan geçerdi. Herkesin sıcaklığı otuz beş derece, <laughs> otuz dört derece.
<laughs> Ya işte öyle bir sıkıntı var.
Yani doğru ölçmüyor açıkçası.
Çocuklarda ya da bebeklerde de şöyle bir durum var. Yani e, vücut sıcaklıkları normal bir insana göre daha yüksek ve vücut sıcaklığı hani üç beş derece değişmiyor.
Evet.
bir derecelik bir değişim bile çok büyük bir fark.
Bir derecede çok büyük fark var.
Ee, yani vücut sıcaklığı açısından. Bir de çocukların havale geçirmesi ilerleyen yaşlarda çok kalıtsal hastalıklara falan da neden oluyor.
Şimdi şöyle bir şey denebilir ama bu çok mu öne- çok önemli aslında.
Hassas bir konu yani.
Yani en önemli şey.
Evet, çok önemli. Evet.
Şimdi tutarlı ölçümde baktığın zaman evin sıcaklığını ölçmüyorsun sonuçta. Bir derece, yarım derece az ölçse, çok ölçse ne fark eder ama çocuklarda hani çok Ateşleniyorlar da zaten bildiğim kadarıyla.
Evet.
Şimdi otuz dokuzda hani idare edilebilir ama kırk tehlike. Orada bir derece çok büyük fark yaratıyor anladığım kadarıyla.
Ya şimdi şöyle zaten e, ortalama bir hani insan için konuşacak olursak bilenler çok daha net düzeltebilirler.
Sen çocuğu olan sensin tabii, daha iyi bilirsin.
Ortalama vücut sıcaklığı zaten otuz yedi. E, otuz sekizde ateşlisin, otuz dokuz, otuz dokuz buçukta havale sınırındasın ya da havale geçiriyorsun.
Evet.
Yani zaten takip edeceğin derece yani bir ya da bir buçuk dereceyi takip ediyorsun.
Bir derece, bir buçuk derece. Onu da ölçemiyorsa zaten fark varsa ne anlama anladık bu işten?
<laughs> Evet. Senin elindeki cihaz onu da ölçemiyorsa hiçbir anlamı yok. Ee, bu cihazı kullanıyoruz. Çok da memnunuz bu cihazdan. Bunun bir başlığı var şu şekilde. Başlığı olmadan ölçümleme yapmıyor. Bu yedek başlığını eczanelerden işte evet bu,
O başlıkla ölçüyor. Bu için üst, bu şeyle içindekiyle ölçmüyor.
bu başlık sterilizasyon için aslında.
Ha, anladım, anladım.
Sterilizasyon için e, biz tabii evde kendi çocuğumuza kullandığımız için sürekli başlık değiştirmiyoruz. Hastanelerde falan bu sürekli değiştirebiliyor. Plastik şeffaf bir başlık bu.
Evet.
Kullanat bir şey yani en nihayetinde. Takması çıkarması da çok basit. Bunu buraya kayıyorsunuz. Şurada bir düğmesi var, basıyorsunuz, çıkıyor.
O, o, o olmadan ölçümü yapmıyor diyorsun.
Oluyor. Yapmıyor.
Ha.
Şurada zaten görüyor musunuz bilmiyorum ama kırmızı bir yeri var.
Kırmızı bir ışık var.
Evet, sanırım buna bassanız böyle ölçümleme yapar. Onu denemedim açıkçası.
Anladım. Onun temasını sağlıyor gibi bir şey. Yani
O bu bunu üste taktığınızda bir tırnağı var. Onun basılı olduğunu, yani bunun takılı olduğu bilgisini veriyor cihaza ve siz onu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Zaten iki tane tuşu var. Bir tanesinden açıyorsunuz. Öbüründen sıcaklığınızı ölçüyorsunuz. Şimdi buna bastığınızda cihaz ölçümleme yapıyor. Eğer kulağımıza takılı olsaydı görecektik. Bir de şuradan açıp kapatıyoruz. Zaten kullanımı da çok basit.
ya iki, iki tane tuşu var.
İki tane tuşu var.
Şu alttaki tuş
Bu başlık değiştirme tuşu.
sadece ittiriyor onu, çıkartıyor.
Evet, onu sadece ittiriyor. Başka da bir numarası yok.
Anladım. Ee, mesela iki tane, üç tane arka arkaya ya da üç dört tane arka arkaya ölçüm alalım. Sonunda tutarlılığına bakalım. Nasıl? Tutarlılığı hakikaten dediğin gibi mi?
Tamam.
Şimdi basıyoruz, kulağına sokuyorsun.
Başlıyorum.
Sesli uyarı mı veriyor? Şu an otuz altı.
Evet, ölçümlerken de görebiliyor musunuz?
Şuradan ne diyelim? Evet, otuz altı derece şu anda gördük. Tekrar bakalım. Oldu herhalde. Tekrar bakalım. Evet, yine otuz altı nokta iki.
Evet, otuz altı nokta iki.
Bir daha bakalım. Çok küsurat. Tekrar bakalım.
Gene otuz altı nokta iki.
otuz altı nokta iki.
iki.
Tek üç çıktı.
otuz altı nokta üç.
Çok küsuratlar oynuyor. Bir daha deneyelim.
otuz altı nokta iki.
Yani sıf çok cüzi bir kayma var. Ee, yani çok çok büyük bir kayma yok. Yani toplamda sıfır nokta bir
Burada buna tabii baktığınızda
gibi bir derece oynuyor yani.
e, ya şimdi bir, en nihayetinde bu konunun uzmanı değiliz ama e, bu ölçtüğümüz değerlerde vücut sıcaklığı değişiyor olabilir. Yani otuz altı nokta iki ile otuz altı nokta üç arasında da değişiyor olabilir.
Hat, tabii her, her şeyin bir hata payı var.
Ölçümlediğimiz yerin sıcaklığı. Evet.
Bunu da kaybetmek lazım.
Ya cihazın da kesinlikle hata payı var.
Önemli olan hata payının düşük olması tabii ki.
Evet. Cihazın da hata payı var ama lazerle ölçseydik muhtemelen yüzde beşlik, yüzde altılık <laughs>
Bir dereceler oynuyor. Ben net olarak biliyorum yani. Tabii onlar da kalite kalite değişiyor ama bir dereceden daha fazla oynadığını biliyorum. Bu sıfır nokta bir aslında kabul edilebilir. Hani iki kere de test alsanız, ortalamasını alsanız zaten size neredeyse yüzde yüz sonuca yakın bir sonuç verir.
kabul edilebilir bir değer. Evet. Kabul edilebilir bir değer. Bir de ürüne bir pil takıyorsunuz. Yaklaşık bizim büyük çocuk beş buçuk yaşında, beş yıl önce aldık. Bir pil takıyorsunuz. dört beş yıl kullanıyorsunuz. Kendisini de otomatik kapatıyor bu arada.
Al, al bunu ölç bakalım. Bunu al, al da ölç bunu.
Gel bakalım. Bir ölçelim.
Konu mankemiz de geldi.
Evet.
Kulak ölçmek için uygulamalı.
Uygulamalı.
Bir de onu ölç bakalım.
Bir de bunu çocuklar çok seviyor. Yani koltuğunun altına bunu tutturmak yerine bunu özellikle belirli bir yaştan sonra oyuncak gibi alıp bunu böyle fırlatıp silah gibi de kullanıyorlar.
Rahatsız olmuyor. Hadi bakalım.
Dur oğlum bir ölçelim.
Bakalım, hadi bakalım. Kulağını bir ölçelim. Ateşin nasıl? Evet. Kaç?
otuz altı nokta üç.
otuz altı nokta üç.
Dur. Bak bir de diğer kulağını ölçelim. Dur. otuz altı nokta iki
otuz altı. Yani sıfır nokta bir. Yani bir derecenin on, yani onda biri.
gibi. Ya normalde bu çocuğun diğer cihazlarla sıcaklığını ölçseydik, dediğin gibi lazerde çok farklı kaymalar oluyor.
Çok farklı kayma oluyor. O koltuk altlarında da bayağı kayma oluyor. Bir de onda çok beklemen gerekiyor.
Bir de bunu nasıl tutacaksın?
üç,
Yani şimdi bu çocuğun koltuk altına nasıl bir şey koyup da bekleyeceksin?
kaç saniye? iki ya da üç saniye sürmüyor.
Evet, çok kısa bir sürede çok doğru bir veri elde ediyorsunuz.
Çok oldukça hızlı. Evet. E, teşekkür ediyoruz Safa.
Bay bay, bay yapalım bir.
Teşekkür ediyoruz. Bay bay yap bakalım. Safa'ya yardımcı olduğu için teşekkür ediyoruz. Evet Muharrem. E, ürüne verdiğim puan nedir?
Abi ürün bana göre on üzerinden dokuz. Çok rahat alır.
Ha bir de böyle bunu alıyorlar, oynuyorlarsa dayanıklı da anladığım kadarıyla.
Tabii tabii. Yani bu gayet dayanıklı bir ürün. Vermiyorlar da <laughs> bakın. Şu buraya basıp bunu attırmayı çok seviyorlar. Gösterelim oğlum bak. Bunu silah gibi sıkıyorlar abi.
<laughs>
<laughs>
O, <laughs> oyunda oynatabilirsiniz oyunu.
Evet evet. Ürün gerçekten çok dayanıklı. Ee, hakkını veren bir ürün.
Anladım. Evet Safa. Safa, çok teşekkür ediyoruz sana yardımcı olduğun için. Hadi herkese el salla bakayım.
Hadi bay bay yapalım.
Bay bay yap kameraya. Evet.
Bay bay.
Evet. Muharrem'e de çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.